Herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece bahçeye bakmak için geldim. Bu geçen gün diktiğimiz rondeler. Tavan boyası ile boyamıştım. Bordo bulamacını belli bir ölçüde değil, hafif mavileşene kadar kattım. Normalde pompayla atıyor olsaydık yüzde ikilik bir bordo bulamacı yapacaktık. Baharda da yüzde birlik oluyor. Bu karşı taraf hayvanların yaylım yaptığı yer kış aylarında böyle suyla dolmaya başlıyor. Çayır orası. Daha henüz yağmurlar yağmadı. Bir sefer mi? Bir on gün önce evet yağdı. Önümüzdeki, yok önümüzde tam perşembe günü, önümüzdeki perşembe günü yağmur başlıyor. Ondan sonra üç dört gün boyunca yoğun kar yağışı olarak gösteriyor. Kısmet bakalım. Yağmur bu sene çok az. Su sıkıntısı olacak gibi. Geçen sene kuyu kazdırmak için vurmalı diye tabir edilen bir sondaj makinesi gelmişti. Videolarda var. Kazamamıştı. Uçma yaptığı için bırakmıştı içinden. Yer kumsal dedi biraz alt taraflarda. Önümüzdeki sene ya da bu sene yazın kazdırabilirsem şu bölgeydi kazamadığı yer. O işlemi yaptırmak istiyorum. Hazır bir şöyle dere taşı çakıl buldum. Sağ olsun dayım kendi kuyusunu kazdırmış. Ondan artınca traktörle dün bunları getirdik. İki romork. Aslında bir romork da işimizi görebilirdi ama Biraz topraklı geldi kaldırırken ama genel olarak temiz. Zaten yağan yağmurla falan yıkanır o kendisi. Bu hafta bununla uğraştım. Borular vardı, onları getirecektim. Borulara zamanımız kalmadı. Artık kısmet olursa bir dahaki geldiğimizde de onları getiririm. Bu hafta pek bir şey yapamadık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.